Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Konumuzun detaylarını az sonra paylaşacağım. Öncelikle, olan biten her şeyden haberdar olmak, yeni videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Uğur Dündar'ın röportaj sırasında dövdüğü adam kimdir? Video 2001 yılında kaydedilmiş. Uğur Dündar, devleti kazıkladım diye ifade veren ve vizesiz olarak ABD'ye kaçıp yerleşen Halil Bezmen'in bekçisini mikrofonla dövüyor. Peki Halil Bezmen kimdir ve kaç yaşında? Halil Bezmen, 1949 İstanbul doğumlu, Türk iş adamı ve yazar, özellikle Türk kamuoyunda Rahşan Affı olarak bilinen ve 22 Aralık 2000 tarihinde TBMM tarafından çıkartılan yasa ile cezaevinden salıverilmesi, İSKİ dolandırıcılığının ardından tarihi eser kaçakçılığı ve vergi kaçırmak suçlarından yargılandığı esnada yurt dışına kaçması ve son dönemde yazdığı kitaplar ile tanınmaktadır. Sayın seyirciler, olan biten her şeyden haberdar olmak, yeni videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın.